Ice cream, bring that ice, boy. Walking on that side, yeah. They can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ay.
Selamlar. Evet, karmaşık bir video ile karşınızdayım. Yapım aşamasında çekim alamadım maalesef. Çünkü küçük bir işkenceydi, yorucuydu. Yine daha önce videosu olmayan herhangi bir kaynakta Alfa Romeo 156 ile ilgili bilgi bulamadığım bir çalışma gerçekleştirdim. Alfa Romeo 156'ya park sensörü taktım. Düzgün görünümlü, güzel sensörler. Hepsinin sağlamlığını tabii ki takmadan önce test ettim. Sadece ses ikazı olan bir sensör taktım. Çünkü diğerlerinin çirkin gözüktüğünü düşünüyorum ve çok bir ihtiyacım yok. Sadece geceleri geri park ederken kapalı alanlarda ihtiyaç duyabiliyorum. Bir de araca opsiyon eklemek istedim. Şimdi biraz montajdan bahsedeyim. Şöyle 4 adet kablomuz var. Şimdi bunlarda en büyük problemlerden biri bu kabloların nereden geçeceğini, gövdeye nereden ulaşacağını bulmak. Beyne nereden ulaşacağını bulmak. Çünkü tampon bagajla tamamen bağlantısız 156'larda. Şimdi her yeri söktüm, kontrol ettim. Herhangi bir bağlantı noktası bulamadım. Şurası hariç. Bakın şurası bagaj kilidi. Şu an içeriden görünümünü gösteriyorum. Şurası da park lambalarının, plaka aydınlatmalarının kablosunun gittiği yer. Bunu söküp oradan kabloları aldım. 19 milimlik setten çıkan matkap ucuyla delmelerini gerçekleştirdim. Şuralara şu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi bunları deldim. Takma işlemini şu anda yapmıyorum çünkü belirli yönleri var. Aynı zamanda ben ne olur ne olmaz su geçirmezliğini arttırmak istediğim için şu ağızlarına her zaman gibi silikon sıkacağım. Şu an bir yandan da matkap ucunu arıyorum size göstermek için ama setin içinden çıkan bir uç. Aracın içine bırakmışım, tüm malzemeleri buraya attım. Şöyle bir ucumuz çıkıyor. Ölçümleri yaptım. Buraları eşit olacak şekilde board markerla işaretledim. Tam ortalarından delme işlemlerini gerçekleştirdim. Deldikten sonra şurada görmüş olduğunuz Şöyle sert bir telim var. Bu bir elektrik kablosu aslında. Sert bir elektrik kablosu. Bununla kılavuz tel işlevini görerek buradan hepsinden tek tek yönlendirmeleri yaptım. A, B, C, D diye olarak 4 farklı isimle isimlendirilmiş bunlar. Mesela D'yi göstermek istiyorum. Şu şekilde üstünde stickerlarla gösterilmiş. Sol baştan alfabetik sırayla bunların montajını gerçekleştirdim. Kabloları içeri verdim ama dediğim gibi daha takmadım. Kılavuzla buradan itip şu far aydınlatmasının oradan içeriye bakarsanız az önce göstermiş olduğum deliği görebiliyorsunuz. Bakın kabloları oynatıyorum. Kılavuzla buraya kadar getirdikten sonra buradan bu deliğe verdim. Sonra hepsini yukarı aldım. Şimdi bunların işte silikonlama aşamasına geçeceğim. Silikonum burada ısınıyor. Bir diğer önemli konuya gelelim. Şimdi beynin elektriğini nereden aldım, ne yaptım, ne ettim onlardan bahsedeyim istiyorum. Öncelikle bir beynimizi bulalım. Beynimiz bu. Bir marka bir şey yazıyor mu diye bakıyorum. Ben bunu çok sevdiğim elektrikçi, aynı zamanda elektrikçi demek lazım. Çünkü kendisi nasıl uğraştığı şey ses, bir sanatçı demek doğru olur. Çok sevdiğim bir abimden aldım. Markasını arıyorum bir yandan. Şöyle bir user manual çıkıyor. Kullanıcı işte nasıl takılır, ne olur. Onlar gösteriliyor. Neyse ben devam edeyim. Bunu Odabas'ta çok sevdiğim bir abimden aldım. Ertuğrul abi. Kendisi ses yarışmalarına katılan arabalara çok güzel ses sistemleri yapan biri. Araba elektroniğinden çok iyi anlar. Benim kapılardaki neonlarımı vesaire ilk o yapmıştı yıllar önce. Ona da buradan selam olsun. Şöyle araç beynini buraya bir yere monte etmeyi planlıyorum. Onun için kablomu buradan aldım. Siyah kabloyu herhangi bir şaseye eksi kutba bağlıyoruz. Kırmızı kabloyu da geri fara bağlıyoruz. Geri farımı ben buradan açtım. Tek tek 12 voltluk kontrol kalemiyle bakarak buldum. Alfa Romeo'lar için alabileceğiniz kablo şu ortasından siyah çizgi geçen kırık beyaz diyeceğim. Artık tam rengini bilemiyorum. Yani şurada üçlüdeki ortadaki kablo geri farın kablosu.
Onu geldim burada buldum. Şurayı hemen açıp göstereyim size. Onu burada bulduktan sonra buradan kırmızı kabloyu bakın görürsünüz buraya bağladım. Sonra yalıtım bandıyla sardım. Bu arada bu kabloları da alırken iç tarafa bağlayacakken yalıtım bandıyla tekrar saracağım. Ki içeride tıkır tıkır ses yapmasın yol boyunca. Kırmızıyı dediğim gibi buradan aldım. Siyahı buradan aldım. Bir de içeriye hoparlörün kablosunu vermemiz gerekiyordu. Onu da nereye verdim göstereyim. <clears throat> Onu da şurada görmüş olacağınız delikten getirip bunun iyice altına dibine soktum. Şu an ben elimle hissedebiliyorum, nasıl gösteririm diye bakıyorum ama gösterebileceğim bir yer yok sanırım. Sesi buradan yeterli çıkıyor çünkü. Fazla arttırmak istemedim. Çok bağırtsın, arkadaki yolcuyu da rahatsız etsin istemedim. Sadece ben bileyim, duyayım dedim. Ama müzik çalarken de onu duyabileyim istedim. Geriye bağlamamızın sebebi, geriden güç almamızın sebebi diyeyim, geri ampulden. Sadece geriye taktığımızda bu sensörlerin çalışmasını istiyoruz. Tamam. Beynimizi buraya yerleştireceğiz. Kablolamamızı yaptık. Bunu da yalıtım bandıyla sardım. Buna ihtiyacımız yok. Bunu da diğer kablolara, şu arkadaki aydınlatma kablolarına bağlaya bağlaya getireceğim temiz. Şimdi bu iki tarafa ayırmıştım. Muhtemelen bunların hepsini aynı yerden yürütürüm. Uzunluklarına bakarım. Bunları birbirine yalıtımlayıp şöyle güzelce kenardan şunun içinden yürüteceğim. Hazır böyleyken açayım size göstereyim. Buradan yürüteceğim. Böyle üste getireceğim. Ve burada sabitleyeceğim, kelepçeleyeceğim beyne bağlayacağım. Şimdi o işlemleri gerçekleştireyim. Sonra size bir sesini dinleteyim. Arabanın içindeyiz şu anda. Çalışırken neredeyse aküyü bitirmişim. Onun için çok fazla gösteremeyeceğim. Normalde müzikleyken ne kadar duyuluyor falan dinletecektim. Şimdi geriye taktığımda böyle bir ses geliyor. Hani böyle bir ses geliyor. Şimdi size sesi dışarıdan dinleteyim bir. Bagaj açık olduğu için çok geliyor olabilir şu anda.
Şöyle hafif yaklaştığımızda kesintili çalması lazım. Şu an arada bir herhalde 50 santim maksimum var. Şöyle 30 santime gelince düz ötmeye başlıyor. Uzaklaşınca kesiyor. Sonra yine 50 santimdeysek kesintili ötüyor. Evet. Şimdi içeriden sesi dinletmek için şöyle bir bez atayım üstüne. Tam üstünde bir şey olduğunda anlamayabiliyor. Öyle bir handikapı da var. Şu an hemen ayarlamaları yapıyorum. Şu an ötüyor. Dur. Tamam. Aracın içinden ses böyle. Geri vitesten çıktığımızda direkt gücünü kesiyor. Ayarlamış olduğumuz gibi. Görünüş açısından da geri kalan park sensörlerine benzemiyor. Hani dışarıdan alınanlara çok benzemiyor. Biraz daha orijinale yakın duruyor. Hani orijinallerin hiçbir dışarıda bombesi olmuyor. Sadece şu yuvarlak içerideki halka ve ortadaki yuvarlak oluyor. Ama yine de olabilecek en iyi seçeneklerden biri oldu. Gayet şık duruyor. Şöyle orijinalle bir kıyaslama göstereyim. Orijinal park sensörleri şu şekilde oluyor. Böyle. Her zaman gibi bir öneriniz, bir yorumunuz varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım faydalı oluyordur. Dediğim gibi 156 ile ilgili herhangi bir park sensörüne dair bir şey bulamadım. Görsel de bulamadım. Onun için kendime göre mantıklı olacak şekilde yerleştirdim. Şöyle bir düşünce vardı. Biraz dışlara yerleştireyim mi diye düşündüm. Ya da alt taraflara. Böylece hani hiç olmazsa aşağıdaki demire göre biraz uyarsın falan diye ama çok mantıklı gelmedi. Bu sefer taşa böceğe öter diye hiç alçağa indirmedim. Yan tarafa koyduğumda da bu bombe yuvarlak tam oturmayacaktır. Burada kenarları açıkta kalacaktır, su alacaktır diye düşündüm. Onun için bu şekilde yerleştirdim. Hani Dediğim gibi karanlıkta hiç olmazsa filmleyeceğim. Duvarı görmem kolaylaşır diye düşündüm. Umarım faydam olmuştur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yorumları ve beğenileri bekliyorum. Daha çok kişiye yaymaya çalışalım bu videoları. Olabildiğince kişi faydalansın. Bu arada birkaç kişinin istediği birkaç video vardı. İşte klima ampulü vesaire gibi. Onları da çektim. Hepsini yüklüyorum. Bunun gibi istekleriniz olursa, bana da önerileriniz olursa şunu da yap güzel olur gibi bekliyorum. Hepsini uygulamaya çalışırım. Olabildiğince arabayı böyle DIY kendim yaparak doldurmaya çalışıyorum. Böyle bir şeyler de öğreniyorum. Hoşuma gidiyor. Teşekkürler. Hoşça kalın. Şimdi bahsetmiş olduğum o karanlık garaja yanaşma şeklini göstereceğim. Geriye taktığımızda böyle bir sesle haber veriyor çalıştığını. Tertemiz. Ses seviyesi de gayet iyi. Bir de müzikle ses seviyesini dinleteyim size. Mesela.
You could tell me lies and I.
Gayet duyulur bir seviyede şu anda. Yani müziği çok bağırtarak dinlemiyorsanız ki park ederken zaten sesi kısarsınız muhtemelen. Eğer ses yeterli gelmiyorsa sensörün hoparlörünü daha görünür bir yere çekebilirsiniz.